Karaman diyarına gidecek olan fetihname nerede?
Bak burada paşam, az evvel mühürlemiştiniz.
Tamam, tamam. Ya sultanımızın lisanı o kadar güzel ki kafada akıl kalmaz. Adem'i mecnun eyler. Bak bak. İyi işit. Bu Memlük diyarına gidecek olanından. Biz ki Allah'ın yardımına mazhar olan gazilerin ve mücahitlerin sultanı, dinin sancaktarıyız. Maşallah.
Maşallah paşam.
Bu fethi yeryüzünün en büyük şehirlerinden birinde gerçekleştirirken dini mübini İslam'a hizmet ettik. Artık Roma İslam toprağıdır. Ya bu fethin haberini Allah'ın izniyle dostlarımıza ve kardeşlerimize iletmek istedik. Bu büyük zaferi kutlayınız, dua ediniz ve bu fethi İslam'ın bir şerefi, kafirlerin bir hezimeti olarak bilesiniz. Allah'ım hamdolsun.
Hamdolsun paşam. Sultanımız mührünü geçici olarak size mi tevdi etti paşam?
İshak. İbrahim sana bir soru sordu. Ne duyuyor çocuğun lafını havada kursun?
Geldiğini işitmedik. Mazur göresin.
Hazır gerilecek çok şey var ama...
Anlamadım paşam.
Mehmet bin Murat Han el-Muzaffer daimen. Yani Murat Han'ın oğlu Mehmet Han daima muzaffer olacaktır der.
Amenna paşam.
Eline emaneten bir mühür koydular diye kendini adamdan saymayasın ha İshak. Muzafferiyet sultana düşer. Mahcubiyet sana düşmesin. Bu mühürde eksik olan şudur. Bunu hiç unutmayasın. Osmanoğulları daima muzaffer ise Çandaroğulları daimen yanında olduğu içindir.
Kelamına dikkat edesin paşa.
Senin de nerede olduğunu cümle mücahit iyi bilir. Öyle değil mi?
Neredeymişim?
Nerede olduğunu, kimin eteğinin ardında sığıntılık ettiğini de sen de hele. İslam ordusu Konstantiniye'nin sokaklarında kılıç savururken sultanın yanında değil, mücahitlerin karşısında saf tuttuğunu hepimiz iyi biliriz. Ha?
Bana bak İsa.
Sen bana bak. Babanın, dedenin hayrına kimse sana ilişmedi değil mi? Ama şimdiye dek sultanımızın her hayaline gem vurdun. Bu şehir düşmez dedin. Aha düştü. Surlar geçilmez dedin. Aha içindeyiz Halil Paşa.
Sen bu lafları kime ettiğinin farkında mısın?
Ha, iyi bilirim, iyi bilirim. Sultanımızın fetih ülküsüne her daim bent olan Adem'in biri işte. Ama bir de derim ki edebinle gereğini kendin yapasın. Eğer yapmaz isen ki olacaklar belli, kendine yazık edersin. Halil Paşa.